Ben bu gökyüzü haritasını 2019 yılından beri bekliyordum ve tam olarak biliyordum ki 11 Kasım 2025'ten sonra evren bambaşka bir frekansa geçecek. O gün sabah uyandığımda gökyüzüne baktım ve içimde bir titreme hissettim. Çünkü bu enerji yalnızca astroloji kitaplarında yazan bir şey değil, hayatın ta kendisinde somutlaşacak bir gerçeklik. 2019'da benzer bir planeteri geçiş yaşandığında hayatları tamamen değişen insanlara tanıklık etmiştim. Biri işini bırakmış ve 6 ay sonra kendi şirketini kurmuştu. Diğeri ise yıllar sonra ilk kez gerçek aşkı bulmuştu. Ama bu sefer olan şey çok daha güçlü çünkü Jüpiter, Satürn, Plüto ve Neptün aynı anda 5 burca özel bir lütuf kapısı açıyor ve bu kapı 10 yılda bir gelir. Eğer sen de bu 5 burçtan biriysen hayatın tam anlamıyla evrensel bir yeniden doğuşa gebe ve senin için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Maddi bolluk, kariyer atılımları, iç huzur ve manevi yükseliş hepsi aynı anda geliyor ve bu dönüşüm senin ellerinde. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki kırmızı abone butonuna dokun çünkü burası gerçek enerjiyi ve gizli astrolojik sırları bulduğun tek kanal olacak. Hadi sen de bu yolculukta bizimle ol. Şimdi sana bu 5 burcu ve onları bekleyen inanılmaz dönüşümü anlatacağım. Ama önce şunu bil ki bu sadece genel astroloji değil. Bu benim yıllardır gözlemlediğim, müşterilerimde gördüğüm ve kendi haritamda yaşadığım somut deneyimlerin özü. Her burç için ayrı ayrı kadın ve erkek enerjilerini, hangi sektörlerde yükseliş yaşanacağını, şans tarihlerini ve o aya özel ritüelleri vereceğim. Hazırsan başlıyoruz. Boğa burcu, sen bu listenin başındasın ve bunun sebebi çok açık. Uranüs senin burcunda 7 yıldır dolaşıyor ve her defasında seni eski kabuklarından sıyırıp yeni bir kimliğe bürüdü ama 11 Kasım'da
Boğa burcu erkekleri için ise durum biraz daha farklı ama bir o kadar güçlü. Sizler için bu dönem inşaat, emlak, tarım, finans ve teknoloji sektörlerinde büyük fırsatlar kapısını açıyor. Mars enerjisi Aralık başında sizin favori etmeye başlayacak ve bu da demek oluyor ki cesaret, girişimcilik ve risk alma kapasiten zirveye ulaşacak. Uzun süredir ertelediğin bir yatırım varsa, bir ev almak istiyorsan ya da kendi işini kurmayı düşünüyorsan işte tam zamanı. Ama dikkat et, Boğa burcu sabırla ünlüdür ve sen bu enerjiyi sabırla harmanlaman gerekiyor. Acelenin işe yaramadığını biliyorsun. O yüzden adım adım ilerle ama hiç durma. Sana özel olumlama cümlesi şu: Ben bolluk mıknatısıyım, benim değerim sınırsızdır ve evren bana her gün yeni kapılar açıyor.
Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak 10 kez tekrarla ve enerjinin nasıl yükseldiğini hisset. Ritüel olarak ise 18 Kasım akşamı yeşil bir mum yak, etrafına tarçın serp ve bir kağıda maddi hedeflerini yaz, mumun ışığında tut ve sonra bu kağıdı cüzdanına koy. Bu ritüel bolluk enerjisini sana çekecek ve maddi akışı hızlandıracak. Eğer sen de Boğa burcuysan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Aslan Burcu, senin için bu dönem tam anlamıyla bir krallık dönemi. Çünkü Güneş zaten senin yöneticin ve 11 Kasım sonrasında Jüpiter senin kariyer evinde güçleniyor. Bu demek oluyor ki artık sahnedesin, artık görünürsün ve artık herkes seni tanıyacak. Aslan Burcu kadınları için bu dönem liderlik, yöneticilik, sanat, eğlence, medya ve yaratıcı sektörlerde büyük atılımlar zamanı. Eğer bir aslan kadınıysan ve uzun zamandır kendi potansiyelini tam olarak kullanamadığını hissediyorsan, artık o dönem kapandı. Kasım ortasından itibaren sana teklif yağacak.
Eğer bir aslan erkeğiysen ve uzun zamandır bir projeni hayata geçirmek için bekliyorsan, işte tam zamanı. Jüpiter senin 10. evinde yani kariyer evinde ilerliyor ve bu da demek oluyor ki otoritenle tanınacaksın, saygı göreceksin ve maddi olarak büyük kazançlar elde edeceksin. Ama dikkat et, Aslan Burcu egosuyla da ünlüdür ve bu dönemde eğer ego kontrolü yapmazsan bazı fırsatları kaçırabilirsin. Alçak gönüllü ol, ekip çalışmasına önem ver ve hatırla ki gerçek liderler etrafındakileri yükseltir. Sana özel olumlama cümlesi şu: Ben doğal bir liderim, benim ışığım herkesi aydınlatır ve ben her gün daha büyük başarılara imza atıyorum. Bu cümleyi her sabah ve akşam yüksek sesle söyle ve enerjinin nasıl büyüdüğünü hisset. Ritüel olarak ise 21 Kasım günü altın renkli bir mum yak, etrafına portakal kabuğu koy ve bir kağıda kariyer hedeflerini yaz. Mumun ışığında bu kağıdı tut ve sonra çalışma masanın üzerine koy. Bu ritüel seni görünür kılacak ve kariyer enerjini hızlandıracak. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Akrep Burcu, senin için bu dönem derin bir içsel dönüşüm ve manevi bolluk zamanı çünkü Plüto senin yöneticin ve 11 Kasım sonrasında Neptün senin 5. evinde güçleniyor. Bu demek oluyor ki artık yaratıcılığın, tutkunun ve içsel gücün zirveye ulaşıyor. Akrep Burcu kadınları için bu dönem psikoloji, terapi, iyileşme, spiritüel koçluk, enerji çalışmaları ve derin araştırma gerektiren alanlarda büyük atılımlar zamanı.
Eğer bir akrep kadınıysan ve uzun zamandır kendi içsel yolculuğunda ilerliyorsan, artık bu yolculuğun meyvelerini toplamaya başlayacaksın. İnsanlar sana danışmak isteyecek, rehberlik arıyor olacaklar ve senin dönüştürücü enerji.
Akrep burcu erkekleri için ise durum çok daha stratejik ve güçlü. Sizler için bu dönem finans, yatırım, borsa, kripto para, gayrimenkul ve güç gerektiren sektörlerde büyük fırsatlar getiriyor. Eğer bir akrep erkeğiysen ve uzun zamandır bir yatırım yapmayı düşünüyorsan ya da büyük bir finansal hamle yapmak istiyorsan, işte tam zamanı. Plüto senin derinliklerinde gizli olan serveti yüzeye çıkarıyor ve sen artık gizli kalmak yerine görünür olmaya başlayacaksın. Ama dikkat et, Akrep burcu kontrol ihtiyacıyla da ünlüdür ve bu dönemde eğer her şeyi kontrol etmeye çalışırsan bazı akışları engelleyebilirsin. Bırak, güven ve akışa izin ver çünkü evren seni zaten taşıyor. Sana özel olumlama cümlesi şu: Ben dönüşüm ve bolluk enerjisiyim, benim içsel gücüm sınırsızdır ve evren bana her gün yeni mucizeler gösteriyor. Bu cümleyi her gün sabah uyanır uyanmaz ve gece yatmadan önce söyle ve enerjinin nasıl derinleştiğini hisset. Ritüel olarak ise 25 Kasım gecesi mor bir mum yak, etrafına lavanta koy ve bir kağıda manevi hedeflerini yaz. Mumun ışığında bu kağıdı tut ve sonra yastığının altına koy. Bu ritüel senin içsel dönüşümünü hızlandıracak ve manevi bolluk enerjini açacak. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz, birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Kova burcu, senin için bu dönem tam anlamıyla bir özgürlük ve yenilik zamanı. Çünkü Uranüs senin yöneticin ve 11 Kasım sonrasında Jüpiter senin 11. evinde güçleniyor. Bu demek oluyor ki artık sosyal çevren genişliyor, yeni insanlarla tanışıyorsun ve hayallerini gerçeğe dönüştürecek fırsatlar sana geliyor. Kova burcu kadınları için bu dönem teknoloji, inovasyon, sosyal medya, dijital pazarlama.
Kova burcu erkekleri için ise durum çok daha vizyoner. Sizler için bu dönem girişimcilik, teknoloji, yazılım, yapay zeka, blockchain ve gelecek odaklı sektörlerde büyük fırsatlar getiriyor. Eğer bir kova erkeğiysen ve uzun zamandır bir startup kurmayı düşünüyorsan ya da yenilikçi bir projeye başlamak istiyorsan, işte tam zamanı. Uranüs sana sıra dışı fikirleri fısıldıyor ve sen artık bu fikirleri hayata geçirmek için gerekli cesarete ve desteğe sahipsin. Ama dikkat et, Kova burcu bağımsızlığıyla ünlüdür ve bu dönemde eğer çok fazla yalnız davranırsan bazı işbirliklerini kaçırabilirsin. Ekip çalışmasına açık ol, paylaş ve hatırla ki en büyük devrimler birlikte yapılır. Sana özel olumlama cümlesi şu: Ben geleceğin yaratıcısıyım. Benim vizyonum dünyayı değiştirir ve evren bana her gün yeni fırsatlar sunar. Bu cümleyi her sabah aynaya bakarak söyle ve enerjinin nasıl yükseldiğini hisset.
Ritüel olarak ise 19 Kasım akşamı mavi bir mum yak, etrafına nane yaprakları koy ve bir kağıda gelecek vizyonunu yaz. Mumun ışığında bu kağıdı tut ve sonra çalışma alanını as. Bu ritüel seni geleceğe taşıyacak ve vizyon enerjini güçlendirecek. Videoyu beğendiysen, güç bulduysan hemen kalp atına bas. Bu enerjiyi yaymak çok önemli. Balık burcu senin için bu dönem tam anlamıyla bir ruhsal uyanış ve yaratıcı patlama zamanı. Çünkü Neptün senin yöneticin ve zaten senin burcunda ilerliyor. Ayrıca 11 Kasım sonrasında Jüpiter senin ikinci evinde güçleniyor. Bu demek oluyor ki artık hem manevi hem de maddi bolluk aynı anda hayatına geliyor. Balık burcu kadınları için bu dönem sanat, müzik, şifa, terapi, yaratıcı yazarlık ve spiritüel öğreticilik alanlarında büyük atılımlar zamanı. Eğer bir balık kadınıysan ve uzun zamandır içindeki yaratıcı enerjiyi dışarı çıkarmak istiyorsan işte tam zamanı. Kasım ortasından itibaren projelerini hayata geçirebilecek, eserlerini paylaşabilecek ve insanlar senin enerjinden etkilenmeye başlayacak. 17 Kasım, 24 Kasım ve 1 Aralık senin için kadersel tarihler. Bu tarihlerde sanat çalışmalarını yap, müzik dinle, dans et ve kendini ifade et. Çünkü tam o zamanlarda evren sana
Balık burcu erkekleri için ise durum çok daha stratejik ve maddi odaklı. Sizler için bu dönem danışmanlık, koçluk, terapi, iyileşme merkezi yönetimi, turizm ve su ile ilgili sektörlerde büyük fırsatlar getiriyor. Eğer bir balık erkeğiysen ve uzun zamandır insanlara yardım etmek istiyorsan ya da kendi işini kurmayı düşünüyorsan, işte tam zamanı. Jüpiter senin maddi değerler evinde ilerliyor ve bu da demek oluyor ki artık yaptığın işten hem manevi hem de maddi tatmin alacaksın. Ama dikkat et! Balık burcu kaçış eğilimiyle de ünlüdür ve bu dönemde eğer realiteyi görmezden gelirsen bazı fırsatları kaçırabilirsin. Ayakları yere bas, pratik ol ve hatırla ki manevi yolculuk maddi dünyayı reddetmek değil, onunla uyumlu yaşamaktır. Sana özel olumlama cümlesi şu: Ben sonsuz bolluk okyanusunun bir parçasıyım, benim yaratıcılığım sınırsızdır ve evren bana her gün yeni mucizeler gösteriyor. Bu cümleyi her akşam uyumadan önce söyle ve enerjinin nasıl derinleştiğini hisset. Ritüel olarak ise 26 Kasım gecesi beyaz bir mum yak, etrafına deniz kabuğu koy ve bir kağıda hem manevi hem de maddi hedeflerini yaz. Mumun ışığında bu kağıdı tut ve sonra yatağının yanına koy. Bu ritüel seni hem manevi hem de maddi bolluğa açacak. Eğer sen de bu burçlardansan yorumlara ben buradayım yaz. Birlikte bu enerjiyi yükseltelim. Şimdi diğer burçlara da seslenmek istiyorum çünkü her ne kadar bu 5 burcu bu dönemde ön planda olsa da evren hiçbirimizi unutmuyor ve her burcun kendine has bir yolculuğu var. Koç burcu, senin için bu dönem sabır ve strateji zamanı. Acelenin işe yaramadığını öğreniyorsun ve bu sana çok güçlü bir temel kazandıracak. İkizler burcu, senin için bu dönem derin iletişim ve öğrenme zamanı. Yüzeysel kalma artık, derine in ve gerçek bağlantılar kur. Yengeç burcu, senin için bu dönem duygusal olgunluk ve aile dengesi zamanı. Geçmişi bırak ve geleceğe odaklan. Başak burcu, senin için bu dönem mükemmeliyetçiliği bırakma ve akışa güvenme zamanı. Her şey senin kontrolünde olmak zorunda değil.
Terazi burcu.
Yay burcu, senin için bu dönem odaklanma ve derinleşme zamanı. Her şeye heves etme, bir şeyde uzmanlaş. Oğlak burcu, senin için bu dönem esneklik ve duygusal açılma zamanı. Sadece çalışma değil, yaşa da. Hatırla ki astroloji bir yol haritasıdır ama gerçek yolculuk senindir ve sen her zaman kendi kaderinin yaratıcısısın. Şimdi sana Kasım ayı için hepimizin kullanabileceği evrensel bir olumlama, dua ve ritüel vermek istiyorum. Çünkü bu dönem sadece 5 burç için değil, hepimiz için bir dönüşüm zamanı. Her sabah uyanır uyanmaz şu olumlama cümlesini söyle. Ben evrenin sonsuz bolluk akışının bir parçasıyım. Her gün yeni fırsatlar bana geliyor ve ben her anımda bolluğu hissediyorum. Bunu söylerken ellerini kalbinin üzerine koy ve nefes al, hisset ve içselleştir. Akşamları yatmadan önce ise şu duayı et. Sevgili evren, bugün bana verdiğin tüm deneyimler için teşekkür ederim. Yarın bana getireceğin tüm fırsatlar için şimdiden minnettarım ve ben her anımda senin koruması altındayım. Bu duayı yaparken içinden gelen tüm duyguları hissetmeye izin ver. Çünkü enerji hissedildiğinde gerçeğe dönüşür. Ritüel olaraksa Kasım ayı boyunca her pazar akşamı beyaz bir mum yak, etrafına tuz serp ve bir kağıda o hafta için minnettarlıklarını yaz. Mumun ışığında bu kağıdı tut ve sonra bu kağıdı yak. Küllerini ise toprakla buluştur. Bu ritüel senin enerji alanını temizleyecek ve yeni bolluğa yer açacak. Ayrıca Kasım ayı boyunca her gün en az 10 dakika sessizlik içinde otur, nefesini
Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim ve bil ki bu video rastlantı değil, evren seni buraya getirdi çünkü senin bu mesajları duyma zamanın gelmişti. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Yorumlara hangi burçtan olduğunu, bu videoda kendini nasıl hissettiğini ve Kasım ayında hangi alanlarda bolluk beklediğini yaz. Çünkü ben her yorumu okuyorum ve senin enerjinle bağlantı kuruyorum. Ayrıca bu videoyu arkadaşlarınla, ailenle ve sevdiklerinle paylaş. Çünkü belki de onlar da bu mesajları duymaya ihtiyaç duyuyor. Hatırla ki enerji paylaşıldığında çoğalır ve biz hep birlikte daha güçlü oluruz. Bir sonraki videoda çok daha gizli bir astrolojik sırrı açıklayacağım ve bu sır tam olarak Aralık ayında hangi burçların aşkta büyük dönüşümler yaşayacağıyla ilgili olacak. Sakın kaçırma çünkü o video senin aşk hayatını tamamen değiştirebilecek bilgiler içerecek. Şimdi sana son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sen güçlüsün, sen değerlisin ve sen bolluğu hak ediyorsun.
Bu sadece benim söylediğim bir şey değil, evrenin senin hakkında düşündüğü gerçek. Ama bunu hissetmek, buna inanmak ve bunu içselleştirmek senin elinde. Her sabah aynaya bak ve kendine de ki ben harikayım, ben yetenekliyim ve ben her gün daha iyi oluyorum. Bu basit gibi görünen ama inanılmaz güçlü bir egzersiz çünkü beyin tekrar edilen şeylere inanmaya başlar ve inandığın şey gerçeğe dönüşür. Kasım ayı boyunca kendine çok iyi bak, bol su iç, kaliteli beslen, egzersiz yap, meditasyon yap ve en önemlisi sevdiklerinle kaliteli vakit geçir. Çünkü hayat sadece başarılardan ibaret değil, aynı zamanda anlardaki mutluluktan da oluşuyor. Astroloji bize sadece gelecekteki olasılıkları göstermekle kalmaz, aynı zamanda şimdiki anın gücünü de hatırlatır.
Eğer şu anda korku, endişe ve eksiklik hissediyorsan, gelecekte bu enerjinin bir yansıması olacak. Ama eğer şu anda sevgi, bolluk ve minnettar hissediyorsan, gelecekte bu enerjinin bir yansıması olacak. O yüzden her gün kendine sor, şu anda nasıl hissediyorum? Ve bu hissi nasıl daha iyi hale getirebilirim? Bazen çok basit şeyler bu hissi değiştirebilir. Sevdiğin bir müziği dinlemek, doğada yürüyüş yapmak, sevdiklerinle konuşmak ya da sadece derin nefes almak. Enerji yönetimi astrolojinin en önemli kısmıdır çünkü sen hangi enerjide yaşıyorsan o enerji seni çeker. Bu yüzden Kasım ayında enerjini çok dikkatli yönet. Negatif insanlardan uzak dur, negatif haberlerden uzak dur ve negatif düşüncelerden uzak dur. Bunların yerine pozitif insanlarla zaman geçir, ilham veren içerikler tüket ve kendini iyi hissettiren şeyler yap. Bu videoda anlattığım 5 burç gerçekten çok şanslı bir dönemde çünkü gezegensel açılar onların lehine dizilmiş durumda ama unutma ki şans tek başına yeterli değil. Şansı fırsata dönüştürmek için harekete geçmen gerekiyor. Eğer sen bu 5 burçtan biriysen ve bu videoyu izledikten sonra sadece oturup beklersen, evet enerji seni destekleyecek ama tam potansiyelini kullanmayacaksın. Ama eğer bu videoyu izledikten sonra harekete geçersen, planlar yaparsan, adım atarsan ve cesaretini toplarsan, işte o zaman gerçek mucizeler başlayacak. Evren sana kapıyı açıyor ama o kapıdan geçmek senin görevin. Kimse senin yerine o adımı atmayacak. Kimse senin yerine o kararı vermeyecek ve kimse senin yerine o değişimi yaşamayacak. Bunlar senin görevin ve sen bunu yapabilecek güçtesin.
Şimdi sana Kasım ayında dikkat etmen gereken bazı önemli noktaları söylemek istiyorum. Çünkü bu dönem çok güçlü ama aynı zamanda çok da hassas bir dönem. 11 Kasım'dan sonra Merkür Retrosu yaklaşıyor ve bu retrolar hepimizin bildiği gibi iletişim, teknoloji ve ulaşımda aksaklıklara yol açabiliyor. O yüzden özellikle önemli sözleşmeleri imzalarken iki kez oku. E-postalarını göndermeden önce kontrol et ve planlarını yaparken B planını da hazırla. Ama sakın bu retrodan korkma. Retrolar aslında bize yavaşlamamızı, gözden geçirmemizi ve yeniden değerlendirmemizi söylüyor.
Belki de o ertelenen anlaşma senin için değildi. Belki de o geciken proje aslında daha iyi bir zamanda hayata geçmesi gerekiyordu. Evrene güven ve bil ki her şey senin en yüksek iyiliğin için oluyor. Ayrıca Kasım ayında özellikle 15 ve 16 Kasım tarihleri çok güçlü dolunay enerjisi taşıyor ve bu dolunay senin duygusal alanını temizleyecek. Geçmişten gelen eski kalıpları silecek ve sana yeni bir başlangıç yapma fırsatı verecek. Bu dolunay zamanında bir banyoda otur, tuzu suya ekle, beyaz bir mum yak ve içinden tüm eski acıları, korkuları ve olumsuz inançları bıraktığını hayal et. Bunu yaparken şunu tekrarla. Ben geçmişi bağışlıyorum, ben kendimi bağışlıyorum ve ben şimdi özgürüm. Bu çok basit ama inanılmaz güçlü bir ritüel ve seni tamamen yenileyecek. Bu dönemde ayrıca rüyalarına çok dikkat et çünkü evren seninle rüyalar aracılığıyla da konuşuyor. Özellikle 5 burçtan biriysen Kasım ayında çok anlamlı ve sembolik rüyalar göreceksin. Bu rüyaları not et, üzerinde düşün ve içsel mesajları anlamaya çalış. Bazen bilinçaltımız bize
Maddi bolluk denildiğinde çoğu insan sadece para kazanmayı düşünür. Ama aslında maddi bolluk bundan çok daha fazlasıdır. Maddi bolluk aynı zamanda fırsatlara açık olmak, değerini bilmek, paylaşmaya istekli olmak ve akışa güvenmektir. Bu Kasım ayında maddi bolluk enerjini artırmak istiyorsan şu egzersizi yap. Her gün sabah kalk ve bir kağıda şu cümleyi yaz. Ben bugün ne kadar para kazanırsam kazanayım, bu benim için yeterlidir ve ben minnettarım. Bunu yazmak senin bolluk frekansını açar ve seni daha fazlasına hazırlar. Ayrıca para geldiğinde onu negatif duygularla karşılama. Örneğin bu bile yetmez veya keşke daha fazla olsaydı gibi düşünme. Bunun yerine teşekkür ederim, daha fazlası da geliyor de. Enerjin minnettar olduğun şeyi çoğaltır ve sen ne kadar minnettarsan o kadar fazlası gelir. Bu evrensel bir kanundur ve çok iyi çalışır. Ayrıca Kasım ayında bir gün ayır ve cüzdanını, banka hesaplarını, faturalarını ve tüm maddi işlerini gözden geçir. Neyi bırakman gerekiyor, neyi devam ettirmen gerekiyor, neye yatırım yapman gerekiyor, bunları net bir şekilde belirle. Mali düzen, maddi bolluğun temelidir ve sen ne kadar düzende olursan o kadar fazla bolluk çekersin. Kariyer konusundaysa bu Kasım ayı gerçekten çok
İlişkiler ve aşk konusunda ise bu Kasım ayı özellikle Boğa ve Akrep burçları için çok önemli. Çünkü Venüs bu burçlarda güçlü konumda. Eğer bekar bir boğa veya akrep iseniz, Kasım ayında hayatınıza özel biri girebilir. Ama dikkat edin, bu kişi ani bir şekilde gelmeyecek. Muhtemelen sosyal çevrenizde zaten var olan ya da bir arkadaşınız aracılığıyla tanışacağınız biri olacak. O yüzden etrafınızdaki insanlara dikkat edin ve kalp gözünüzü açık tutun.
Eğer bir ilişkideyseniz, Kasım ayı ilişkinizi derinleştirmek ve bağınızı güçlendirmek için harika bir zaman. Partnerinizle kaliteli vakit geçirin, duygularınızı paylaşın ve birlikte gelecek planları yapın. Özellikle 21 Kasım civarı çok romantik bir enerji var ve bu zamanda özel bir akşam yemeği, küçük bir kaçamak veya anlamlı bir hediye ilişkinize çok iyi gelecek. Ama unutmayın, aşk tek taraflı değildir ve hem vermek hem de almak gerekir. Dengeli bir ilişki istiyorsanız önce kendinizle dengeli olun. Ayrıca Kasım ayında eski aşklar da geri dönebilir. Özellikle Merkür Retrosu döneminde geçmişten insanlar tekrar hayatınıza girebilir. Eğer böyle bir durum yaşarsanız acele etmeyin ve iyi düşünün. Bazen geçmiş geçmişte kalmalıdır ama bazen de ikinci şanslar çok güzeldir. İçsel sesinizi dinleyin ve size neyin iyi geleceğine karar verin. Sağlık konusunda ise bu Kasım ayı özellikle dinlenmeye ve kendine bakma ihtiyacı vurguluyor. Çok fazla koşuşturuyorsanız, çok fazla çalışıyorsanız veya kendinizi ihmal ediyorsanız vücudunuz size sinyaller verebilir. Bu sinyalleri görmezden gelmeyin ve dinlenin. Bazen en üretken şey hiçbir şey yapmamaktır. Kasım ayında özellikle uyku düzeninize dikkat edin. Kaliteli uyku enerjinizi yeniler ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Erken yatın, erken kalkın ve telefonu yatmadan önce bir saat kapatın. Ayrıca beslenmenize de önem verin. İşlenmiş gıdalardan uzak durun ve doğal, taze yiyecekleri tercih edin. Vücudunuz bir tapınaktır ve siz onu ne kadar iyi beslerseniz o kadar iyi çalışır. Egzersiz de çok önemli ama aşırıya kaçmayın.
Şimdi sana bir şey daha söylemek istiyorum ve bu çok önemli. Bu dönemde sabırlı ol. Evet, 5 burç için harika fırsatlar var ama bunlar bir gecede gelmeyecek. Tohum ektiğin zaman hemen ertesi gün ağaç büyümez. Önce toprakta kök salar, sonra filizlenir, sonra büyür ve sonra meyve verir. Sen de aynı şekilde hareket et, tohumlarını ek, sabırla bekle ve emin ol ki zamanı geldiğinde hasat edeceksin. Acele etme, kendini başkalarıyla karşılaştırma ve kendi yolculuğuna güven. Herkesin zamanlaması farklıdır ve sen kendi zamanlamanı evrenle birlikte belirliyorsun. Bazı insanlar erken başarıya ulaşır, bazıları geç ama önemli olan varış noktası değil, yolculuğun kendisidir. Sen bu yolculuğu keyif alarak yap, zorlanarak değil. Eğer bir şey seni çok zorluyorsa belki de o senin yolun değildir. Doğru olan her şey doğal bir şekilde akar ve sen bu akışta olduğun zaman her şey kolaylaşır. Kasım ayında bu akışa kendini bırak, kontrol etmeye çalışma ve izin ver. Evren senin için harika şeyler planlıyor ve sen sadece hazır ol. Son olarak sana şunu söylemek istiyorum. Sen bu videoyu izlediğin için zaten doğru yoldasın. Bu videoya rastlantı değil, evrensel çekim kanunuyla geldin. Senin titreşimin bu bilgiye hazırdı ve sen onu buldun. Şimdi yapman gereken bu bilgiyi hayatına uygulamak ve sonuçları görmek. Bu video sadece bir başlangıç, gerisi sana kalmış. Ben sana haritayı verdim ama yolculuğu sen yapacaksın. Ve emin ol ki sen bunu yapabilecek güçtesin. İçindeki o gücü hisset, o cesareti bul ve harekete geç.
Kasım ayı bittiğinde geriye dönüp baktığında "Vay be, ne kadar değişmişim" diyeceksin.